Merhaba, ben Yasemin. Kocaeli Ticaret Odası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda projemize başlıyoruz. Delphi'de yeni bir Multi-Device Application projesi başlatalım. Bunun için File, New, Multi-Device Application seçiyoruz. Evet, sayfamız geldi. Formumuzun adını verelim hemen. Quick Edit FRM Ana diyoruz. Ünitemizin de adını verelim. Ünitede U FRM Ana adını verelim. Arkadaşlar, komponentlere isim verirken genel olarak şu yolu izliyoruz. Önce küçük harflerle komponentin türünü 3 harfi geçmeyecek şekilde yazıyoruz. Ardından verdiğimiz ismi yazıyoruz. Örnek form ismini FRM olarak kısalttım. Ardından ilk harfi büyük olacak şekilde verdiğim ismi yazdım. Ana ismini verdiğim için A'nın ilk harfi büyük. Şimdi projemize data modül ekleyelim. Data modül eklememizin sebebi projemiz üzerinde tüm formlarda kullanacağımız veri tabanı bağlantı nesnelerini tek bir noktadan yönetmeyi sağlamak amacıyla kullanacağız. Yine Quick Edit'ten Datam adını verelim. Kaydet deyip ünitemizi kaydedelim. Ünitemizin adı da U datam. Şimdi veri tabanı bağlantısını sağlayalım. Arkadaşlar, ben SQLite veri tabanına bağlanmak için FireDAC Component Seti kullanacağım. FireDAC Component Seti Delphi ile birlikte gelir ve birçok veri tabanına bağlantı sağlayabilirsiniz. Şimdi veri tabanı bağlantısını yapalım. Palete FireDAC Connection yazıyoruz.
Bizim veri tabanımız SQLite'da olduğu için biz SQLite Driver Link alacağız. Fireduck Connection login promptunu kapatalım. Sonra üstüne çift tıklayıp Driver ID'si SQLite, çünkü bizim veri tabanımız SQLite'da. Database'imizi seçelim. Evet, database'imizi seçtik. Şimdi UFRM anaya biz tab kontrol ekleyeceğiz. Ondan önce projemizi kaydedelim ama. Projemizin adı ders programı. Şimdi tab kontrol ekleyelim. Tab kontrolü ekledik. Tab kontrol align'ı client yapalım. Her yeri doldur. Sonra item selector'dan iki tane tab ekliyoruz. Tab'ın biri programımız, haftalık programımızı kullanacağımız tab. Diğeri derslerin yazdığı tab. Buradan Structure'dan Quick Edit yapıp tab program diyoruz. Text'ine de program yazalım. Yine Quick Edit'ten tab ders. Text'ine de dersler yazalım. Şimdi tab kontrole tıklayıp biz tab position'dan tablarımızı alta alıyoruz. Bottom yapıyoruz. Tab height'ten tablarımızı biraz yükseltelim. 35 olsun. Programı seçip programa bir tane string grid atıyoruz. String grid, biz string grid'i de client yapalım. Her yeri doldursun.
Items editörden 6 tane item ekleyeceğiz. Yani column ekleyeceğiz. 6 tane eklememizin sebebi, bir tanesi kaçıncı ders olduğunu belirtmek için sıra adında bir column. Diğerleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Çünkü okula biz hafta içi gideriz. Hafta içinde 5 gün var. Bir de artı sıra column'u. Toplam 6 tane ekleyeceğiz. Evet. Şimdi tek tek column'un en üstten başlayıp quick edit deyip col sıra yazıyoruz. Tiki basıp header'ına gelip buraya sıra yazalım. Header şu üstte bizim column'umuzun adını, hangi column olduğunu belirtecek. Genişliğini küçültelim. 50 yapalım. İkinci column'umuza pazartesi olacak. Küçük harflerle col pazartesi. Pazartesinin P'si büyük olacak ama isimlendirme yaparken. Header'ımıza gelip buraya pazartesi yazıyoruz. Tek tek haftanın günleri için aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra datama gidip datamdan query ekliyoruz. Query'mizin Quick Edit'ten adını değiştirelim. Query hafta olsun adı.
Sonra çift tıklayıp query'nin içine select komutu yazıyoruz. Select yıldız from hafta. Execute deyince bizim database'imizdeki haftanın, yani günlerin olduğu tablo geliyor. Sonra Files editörden Add All Files deyip bizim günlerimiz ve ID'miz geliyor.